UnderTale Tower Defense oynuyoruz. Tower Defense'ın UnderTale modlu hali.
Ben de diğer kamerayı açtım arkadaşlar.
Gel girelim.
Ben onun linkini atarım.
Gel girelim.
Neyse hadi gidelim.
Aynen.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi harita yüklenmeye çalışıyor yani. Zorluyor, zorluyor. Bir dakika, ben niye grafikleri max almadım ki? Evet arkadaşlar, siz daha iyi görün diye. Hi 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 ha. Ready'yi verdim ben.
Evet, şu an ready verdin mi? Ha, ben vermemişim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bende Napta blok var.
Aa, burası şey Ruins kapısı değil mi lan?
Ha?
Ruins kapısı değil mi bu?
Zaten Ruins harabelerden çıkıp öyle şey gitmiyor muyuz zaten Karaltan'a?
Bir şey diyeceğim, bunlar gidiyor, bizim haberimiz yok.
Şu. Evet. Hayır, bunlar çok hızlı gidiyor. Tamam gel.
Sen
Para biriktirelim mi?
tamam, sen biriktir, ben de
Uy. Bu arada para gelmiyor.
bir şey koyman lazım.
Ben sel yaptım. Şu Vegedoid'den koyacağım.
Bir dakika, kayıt çalışıyor mu diye bakacağım.
Just. Eymen. Oraya bir iki tane koyalım. Ben bir tane de oraya şey koyacağım. Para gelmiyor ki.
Bana da gelmiyor abi.
10-10 geliyor para.
Bana hiç gel. Bunu upgrade'lersem tamam.
Eymen.
Bunu upgrade'ledim. Hiçbir işe yaramıyor. Abi ne yapacağız biz?
Şimdi Eymen burada iki tane var. Buraya şey Toriel koyabilsem keşke. Şuraya nafta
Abi neden bu kadar fazla hızlı geliyorlar?
çok hızlı giriyorlar. Hop şunu yükselt.
Aynen.
Tamam.
Skip de yapmıyoruz yani. Neyse. Biraz tower koyalım. Hallederiz.
Olur. Tower doldurun. Ya hallederiz de.
Bir canı var. Şunun 31 canı.
Tamam, bu para şey yapsın. İlk başa çok koyalım bence. Diyeceğim de para gelmiyor. Ama çok hızlı yürüdüğü için olmuyor bence.
Bence de.
Bundan sonra da harabeler gireriz. Hemen. Yani arkadaşlar bu arada videoyu hemen durduralım.
Aynen.
Arkadaşın YouTube kanalında açıklamada linkte bulabilirsiniz. Evet de onda dalga birdeyiz. Şuna bak. Hemen bu arada bunlar şeye doğru gidiyor.
Ben Naps'tan blok atacağım.
Nafta blok koyacağım ya bir tane. Şöyle. Lan nafta blok koyulmuyor. <gasps> Nafta blok sniper'mış.
Olamaz. Bunu bilmiyordum.
Ve range'i de çok az. Ben şunu geriye meriye bir yere koyayım. Kaç vuruyor bu? Abi bu ne biçim?
Evet, ileridekileri öldürdüm bak. Şimdi çok iyi şey yapacağız bak. Ben burayı koruyacağım. Sen orayı koru, ben de girişi koruyayım.
Abi Napstan blok çok kötüymüş.
Yaparız yaparız ya.
Abi sen biraz ileride savunmama yardım eder misin ilerilerde?
Yaparız. Ben savunuyorum. Sen orayı atak yap full. Ben burayı zaten şey yapıyorum.
Aha koşan bir adam var, bunu halledemeyiz biz.
Yaparız. Bir şey olmaz.
Oğlum adamın canı 487. Düşürülmüş hali.
Aa, çok önemli bir şey unuttum.
Ney?
Şu an video sesin gelmiyor herhalde.
Niye?
Şimdi gelir mi acaba?
Bilmem. Son anda hallettim.
Bağır biraz.
What dedin gülüm? Bir şey diyeceğim, ben hala videodayım biliyor musun?
Tamam.
Şunu hallet.
Şimdi bağırarak konuş.
Aa, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben bunu güçlendirdim de.
Tamam, böyle iyi. Böyle iyi. Böyle iyi. Şimdi orayı ben defans yapacağım.
Biz gittik.
Ulan ya.
Abi neden bu kadar hızlı geliyorlar? Bir tane daha Napstan
Aa, ben bayağı bir şunlara upgrade yapayım hemen. Tamam, level 4. Bunu böyle level 3 yap.
upgrade.
Şimdi ben Napsta block koyacağım şuraya. Tabii param yok.
Abi neden bu kadar zor bu sefer?
Oğlum para gelmiyor lan. Bu ne? Ne koydun? He, şundan koymuşsun.
Aha şu koşan adam.
Vallahi ama. O tamam.
Öldük. Ya keşke şeyini oynasaydık bunun ya. Tower Defense'ini.
Biraz bağırarak konuşabilir misin?
Neyse. Biraz canımız gider ama bir şey olmaz galiba diyeceğim.
Yok ya, can gitmez. Ben buraya full tower koyacağım.
Ben ileriyi falan savunmaya gidiyorum.
Gitmiyor, gitmez. Sen kapıyı savun, ben burayı savunurum. Savunamam, param etmiyor.
Skip diyelim mi? Abi.
Şu koşan adam ne olacak? 351 canı var.
Hani nerede? Bu mu? Bunu yaparız ya. Sen de koy buraya. Full dolduralım buraya.
Allah abi ben önü şey yapıyorum.
Yaparız. Sıkıntı yok.
Freeze de koyamıyorum.
Eymen neyin varsa yoksa buraya koy bu arada. Bunun bu arada fazla çok çanı var. Çok çanı var.
Fazla çok canı.
Para gelmemeye başladı yine. Eymen koyabildiğin kadar koy şuraya.
Ha merak etme, canımız gider sadece. Ölmeyiz. Canımız daha 480.
Bu oyunun kötü yanı bu. Mesela normal TDS'de uzaktan sıkıyorlar ama burada sıkamıyorlar. Aa ne oldu?
Abi 1700 falan paramız var.
Can gitti.
Upgrade'leyebiliyorsan.
Aynen. Oğlum benim zaten bir upgrade'e bitti param. 3 param kaldı. Tamam şimdi.
Tamam ben öndekileri yuh. Yuh.
Niye?
Canlara baksana. Biz öldük söyleyeyim.
Napsta blok. Napsta. Bunlar alır. Napsta blok. Canım Napsta blokun.
Oğlum biz 18 canlıları bile zor alıyoruz.
Harbiden ya boss gelse ne olacak?
Geldi bile.
Hani?
Aa bir tane geldi böyle. 200 canları.
Yok ya bunlar bunları alır. Bak canı azaldı iyi. Şimdi birazcık şunu şöyle yapayım. Tamam.
Biz bayağı beyaz.
Bunlar bunları alır. Çok o kadar beyaz var ki gözüm karardı. Neyse. Bakın arkadaşlar, UnderTale göndermesi kalp. Neyse. Bunu bir upgrade.
Sen Toriel koysana başlara.
Upgrade'lenmez. Hop. Hop tamam.
Sen Toriel koyabilir misin?
İyi. Toriel. Aa Toriel vardı doğru. Toriel koyayım şuraya.
Daha yakınlara koysan.
100 şeyim kal. Ha tamam, nereye koyayım?
Ya buralara, şuraya koy. Tam şu köşeye.
Aynen köşe iyi oluyor.
Tormil. Oha Toriel.
Daha taşıyor tam. Ha, tek attı.
Toriel çok büyük lan.
30 atağı var. İyi.
Çok iyi. Toriel bayağı bir yardım edecek bize.
Bir şey diyeceğim, bunların 200 canları var. Şu koşanların.
Ha, Toriel'a upgrade yaptım. Toriel seviye.
Şunları upgrade yapıyorum ben de. Of, bu daha uzağa görüyor. Şimdi sıra bunda.
Toriel'a adamsın yani kadınsın, özür.
Upgrade. Senin kadın dediğin kişi çok az vuruyor. Biraz upgrade desem diyorum.
Upgrade yok ki. Tamam bekle.
Ben şu ikisini maxladım abi.
Şey.
Şunları. Ben Naps'tan Block'a gidiyorum. Onu maxlamaya çalışacağım.
Aa, Napsa bloklar vardı. Lan Napsa buraya gelmişler.
Biz daha fazla mı Naps'tan blok koysak acaba?
Canım Nap. Alırız ya, kolay olacak bence.
Arkadaşlar oyunun linkini ve arkadaşımın kanalını açıklamaya koyacağım.
Evet. Aynı video benim kanalımda da olacak.
Aynen.
Tamam şimdi arkadaşlar.
Mesela o
Şimdi bilmeyenleriniz varsa diye açıklıyorum.
şey diyeceğim.
Tower Defense bir yandan atak yaptığınız, bir yandan da defans yaptığınız böyle bir oyun. Roblox oyunu. Bu kadar.
Yani Tower Defense'in diye bir oyun var. Oyun en popüler oyunun
Yani bu oynadığımız oyun Tower Defense'in modlanmış hali gibi bir şey arkadaşlar.
Undertale versiyonu. Abi ben iki tane Naps'tan blok maxladım. İkisi de şuraya kadar görebiliyor.
Tamam. Ben de şu ilk baştakileri maxlayacağım. Evet, bunlar bir level kalmış.
Aynen.
Yazık yazık.
Ben de şunları falan maxlayacağım. Bunlar bayağı iyi vuruyor.
Tutorial var. Tutorial'ı nasıl şey yaparız? Tamam.
Sen ilk Toriel'ı maxla abi. Toriel daha önemli.
Ha, bunlar max. Evet. Şunu bir 5 seviye.
Aa, koçan. Şunu maxlıyorum. Maxladım. 125 vuruyor.
Hadi 2500 alacağız.
Şunların canını da bayağı bir azalttı.
Para gelmiyor lan. Ha, tamam geldi. Aa, tamam şunu maxlayalım. Evet. Aa.
Bağışlama moduna geçeyim mi abi?
Ha?
Bağışlama moduna geçeyim mi?
Hayır. Başım modunda ölmezler. Başım modunda ne olacak ki?
Daha fazla para kazanırım.
Ama vuramayacağız.
Yani. Bir bakıma o.
O yüzden olmaz.
Top buraya görüyor bu.
Hep atar. O zaman her yere koy Napsta bloku. Napsta blok o zaman her yere gidiyorsa.
Her yere gitmiyor oğlum. Belli bir görüş alanı.
Ama yani uzağa gidebiliyor.
Yani bayağı bir gidiyor.
Bayağı büyük alan kaplıyor yani.
Ye babam ye. Oğlum benim Rams'tan blok ta şuraya görüyor. Bir de son upgrade'in de ta şuraya görecek.
Bu kimin aptallığı ya? Aa bu ne? Bu ne lan?
O ne?
Ne? Bu ne?
Oğlum ezilmişler.
Ama bu da vardı. Şimdi burada bir dogomuz var. Ama 31 kalmış canı ya.
Toriel'ı ne kadar güçlü. Oğlum Toriel'ı biraz güçlendirsene.
Tamam. Aa Toriel'i unuttuk. Toriel'i bir 3 seviye yaptım.
Ben şunlardan
Kendiminkini max. Tamam bu max. Ben şunları bir şey yapayım. Bu. Sonra maxla. Tamam.
bir dakika zil çal.
Bu max. İyi. Tamam bir.
Geldim abi. Oha oha.
Ne oldu?
Baksana. Oha. Çabuk bak.
Ne oldu? Ne?
Biri çok hızlı, biri daha çok güçlü.
Bunların kaç...
Merak etme, hallederiz.
Değil, bu biri erkek olan biri kadın olanlardan. Biri az vuruyor ama canı çok, biri çok vuruyor ama canı az. Bunları hatırlıyorum. Undertale oynarken gelmişti. Arkadaşlar bu arada YouTube'a Undertale videosu da gelecek. Oynayacağım. Tüm sonlarını yapmaya çalışacağım. Altın çizeyim çalışacağım.
Hatta ben de onun yanında olacağım değil mi?
Yapmayacağım <laughs> yani herhalde.
Beni arayıp.
Ama neyse.
Ben de oynayacağım değil mi?
Undertale tek kişilik ya.
Olsun. Ben izlerim. Yorumlarım.
Yorumla kardeş. Allah razı olsun.
Tamam.
Eymen şimdi Wave 3 niye bitmedi? Hala Wave 3'te.
V5 son. Skip'e basarsan geçiyoruz.
Skip yok ki. Aa, ya ben de skip. O 4000 para verdi. Her şeyi şey yap. Şey yap. Aynen şey yap. Çok iyi.
Her şeyi şey yapalım.
Buraya doldur.
Hayır, 2 dakikada bitti param. Neyse, son kalan paramla şunu güçlendireyim. Şunu koyalım. Güçlendirek. Geyiklerin çok fazla canı var.
Evet geldim. Şimdi.
Gel. Şunu da maxlayalım. Toriel'ı of, Toriel 200 vuruyor.
Daha çok maxlayabiliyor mu Toriel'ı? Aa, Toriel'ı yaptım. Toriel 290 vuruyor.
Yuh. Ben de Frisk koyacağım o zaman.
Hayır.
Frisk'i koydum.
Onu da çek yani birlikte çek. Hayır, 6.30 alırım. Saat 7 diyor. Anne. Tamam. Tamam, beni dinle. Hayır, vallahi bitireceğim vallahi. Benim çıkmam lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun böyle bir oyun. Video nasıl bitireceğim bilmiyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar, onun yerine ben devam ettireceğim.
Tamam.
Sen merak etme.
Ben çıktım.
Ben boss'u sana göstereceğim video.
Hemen ben çıkıyorum. Annem kapat dedi.
Tamam. Görüşürüz. Ben yarın sana gösteririm.
Tamam. Sen screenshot falan al burayı.
Bay bay. Bari Toriel'ı maxla. Bari Toriel'ı maxla gitmeden.
Ben çıkıyorum, bay bay.
Ya Toriel'ı maxlasaydın keşke.
Olmaz. Olamaz.
Neyse görüşürüz.
Bay bay.
Arkadaşlar, arkadaşımızın kötü olayın onun şeyleri gidiyor. Olamaz. Hayır. Onun yaptıkları şeyler gidiyormuş. Hayır. Ben nasıl yeneceğim şimdi? Ben şuraya şunu koyalım. Arkadaşlar eğer kazanamazsa hepsini max. Eğer kazanamazsak arkadaşlar ben size onunla daha iyi bir göstereceğim. Bak. Adama bak, kaslı maslı böyle. Neyse. Ne diyordum? Bir şey demiyordum. Hi hi ha. Bu şimdi ölür. Çok yaşamaz. Bu bey. Hadi öl. Ölürsen sana 1000 Robux vereceğim. Öl. Ölsene lan. Şerefsiz. Şuraya bir tane koyabiliyoruz mu? Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben şu ölene kadar bir videoyu dur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu devam ettiriyorum. Neden? Çünkü bilmiyorum. Neyse. 19.000 paramız var ve yapacağımız hiçbir şey yok. Aynen. Yapacak bir şey yok. Şunu güçlendirmekten başka. Şunu bir güçlendirelim. Havayla. Şink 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 yapsın. Bakalım şu koca Mahmut ölmüş mü? Kaslara bak. Arkadaşlar kesin biz yenemeyeceğiz. Ama olsun, yine de size göstermiş olurum son boss'u. V5 son. Hep şu şeylerden gelmiş. Geçmiş olsun bize. Geçmiş olsun. Çok pis geçmiş olsun, biz gittik. Allah gittik. Ay. Şu kaslı boss ölüyor. Bütün hepsi buna saldırıyor. Şu kaslara bak. Evet, şunun ölüşünü izleyeceğiz. Ve öldü. Dırırın. Boss nerede lan? Show me the boss. The boss. Where is the boss? Şunu güçlendirelim. Bıçakla şink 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 yapsın bu. Şink şink şink. Evet arkadaşlar. Onunla bir FNAF videosu, FNAF roleplay videosu isterseniz videoyu beğenin. Bir like olsun atın. <laughs> Ne olur fakirim. Abi fakirim falan like. Olamaz. Hayır. Hayır. Lütfen. Lütfen. Pupuruz. Kaç. Canı kaç. Canı gözükmüyor. Aa. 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 Bu nasıl yeneceğiz lan? Ölmez ki yani. Yemiş yemiş. Çıkarmamış. Şuna bak. Yakışıklı aynı ben. Biz ona ölmesek de bunlara öleceğiz. Evet, geçmiş olsun. Hepsi aynı anda ölse normal. Bunlar görebiliyor mu oraları? Tamam, görüyorlar. Bu gelene kadar zaten bunlar bunları halleder. Galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Rabbin nas, melikin nas, Nas. Min şerri vesvasil hannas. Ellezî vesvisu fî sudurin nas. Minel cinneti ven nas. Tıklıyoruz. Oha, tipe bağla. 6000 canı var. Sen kime alacaksın? Bana. Level 7 yani yok. Bu da artık yani bu da küçük bir şey. Biz gittik. Biz vallahi gittik. Biz çok pis öleceğiz. Ben şunu niye geri almıyorum? I have zero IQ. Geri al oğlum. Niye onların yapmasını bekliyorum ki? Koş. Dır. Şöyle. Gel. Canım kardeşim, hadi gidiyorsun sen. Olamaz. Yes! İşte bu kadar. Still I believe in you. Sana güveniyorum. Evet arkadaşlar, Ahmet Emir bunu kazandı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben bu videoyu Ahmet'e atayım. Hadi görüşürüz. Ben kaçtım. Bye bye.